Bu videoda da arkadaşlar sizlere heap ağacından bir eleman çıkarmayı göstereceğim. Bunun için çıkar fonksiyonu tasarladık. Yine örnek bir ağacım var. Bunun için bir heap nesnesi oluşturmuşuz. İçine elemanları eklemişiz. Heap nesnesinin içerisindeki dizinin görünümü de bu şekilde arkadaşlar. Ağaç gösterimi de burada. Ben bu heap nesnesi üzerinde çıkar fonksiyonu çağıracağım. Hangi eleman çıkartılacak derseniz arkadaşlar kök düğümü çıkartacağız. Yani ilk elemanımızı. Neden? Çünkü en küçük olan o. Bu sıralı bir ağaç. Bu sırayı bozmamamız gerekiyor. Şimdi tabii fonksiyonun ilk başında neyi sorgulayacağım? Çıkartacak bir eleman var mı? Onu sorgulamam lazım. Eğer ki yoksa direkt return diyorum. Daha sonra beşi nasıl çıkartacağız? Bunu düşünmemiz lazım. Şimdi bu pointerlarla bağlı olmadığı için bu elemanı direkt delete deyip bağları tekrardan kurma şansım yok. Böyle bir e, durum yok. Biz burada dizide tutuyoruz. beşi buradan direkt çıkarma gibi bir şansımız da yok. E, çıkarma işlemi en basit şekilde nasıl yapılabilir? Bütün bu elemanları bir ötelersiniz <laughs> arkadaşlar. Ama o zaman da bütün ağacımızı bozarız. Çünkü bu elemanların her birisinin indeksi ağaçtaki konumunu da belirtiyor. Ben bu indekslere dokunmamam lazım. Peki ne yapacağız diyeceksiniz. Ben arkadaşlar burada ağacın en sonundaki, yani şu dizide görmüş olduğunuz en son elemanı alacağım. Kök düğümün üzerine yazacağım arkadaşlar. Yani bakın kod olarak bu şekilde yapacağım. Bu sayede ben otuz beş değerini kök düğüme yerleştirdim. E şimdi iki tane otuz beş var. Bu otuz beşi nasıl yok ederim derseniz çok basit. Eleman sayısını biraz azaltırım. Ve o düğüm artık erişilemez durumda. Şimdi diyeceksiniz ki altıda hala otuz beş var mı? Evet arkadaşlar, ben orayı silmedim. Orada hala otuz beş var. Ama benim bütün fonksiyonlarım eleman sayısı üzerinden ağacı manipüle ettikleri için altıncı elemana asla erişmeye çalışmayacaklar. Neden? Çünkü orası sınırın dışında. Peki şimdi ne yapacağız? otuz beşi geldik, kök düğüme yazdık ve ağacı bozduk, dikkat ediyorsunuz. otuz beş sekizden büyük. Şimdi arkadaşlar bizim yine ağaç düzeltmemiz lazım. Eklemeden farklı olarak burada bozulma en başta, o yüzden biz yukarıdan başlayıp aşağıya doğru düzeltme yapmamız gerekiyor. Yani gideceğiz, heapify down denen fonksiyonumuzu çağıracağız arkadaşlar. Bu aşağı doğru düzeltme fonksiyonu ve indeks olarak ona sıfır verdik. Neden? Çünkü bu kök düğümümüz. Bu fonksiyonda heapify up'ta olduğu gibi aşağı doğru devamlı içeride çağrılacak. Ta ki düzeltme olmayana kadar. Veya artık e, herhangi bir düğüm kalmayana kadar diyelim. Heapify down fonksiyonu arkadaşlar sıfır değeri için çağrıldı. Gelin o fonksiyonun içerisine girelim şimdi. Fonksiyonumuz sıfır için çağrıldı arkadaşlar. Yani otuz beşin bulunduğu hücre için. Bizim ne yapmamız gerekiyor?
Çağrıldığı düğümün sol ve sağ çocuklarıyla karşılaştırmamız lazım. Eğer bunlardan birisinden büyükse ona göre yer değiştirmesi gerekebilir. Şimdi bunu yapmak yerine ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? İki çocuğunun en küçüğünü bulacağım. En küçüğü hangisi ise onunla karşılaştıracağım. Eğer ki onunla arasında bir problem varsa bu ne demektir? Onunla yer değiştirmem gerekiyor. Ama mesela diyelim ki ben buraya on koydum. Eğer ki on bir ile yapmış olsaydım karşılaştırmayı sorun olacaktı. Çünkü on birden küçük. Hata yok gibi görünecek ama sekizden büyük. Problem olacaktı. O yüzden ben karşılaştırmayı en küçükle yaparsam problemi çözmüş olurum. Bu yüzden arkadaşlar öncelikle sol ve sağ çocukların indekslerini getiriyorum. bir ve iki oluyor bu. Bir de minimumu bulmak için öncelikle onun indekslerini tutacak bir değişken oluşturdum. Şu an hangisinin minimum olduğunu bilmiyorum. Tabii biz buradan görüyoruz gözümüzle ama bizim kodumuz her türlü duruma uyum sağlayabilmeli. Nasıl yapacağım bu işi? Arkadaşlar öncelikle şunu sorgulayacağım. Acaba düğümler var mı yok mu ona bakmam lazım. Eğer ki sağ düğümün indeksi eleman sayısından büyük veya eşitse bu ne demektir? Kontrol ettiğimiz düğümün sağı yok demektir. Eğer ki sol düğümü de yoksa, ki burada onu gösteriyorum, sol düğümü de eleman sayısından büyükse bu demektir ki hiçbir düğümü yok. O zaman direkt return diyeceğiz. Bu biz artık e, aşağı doğru çağırmayı, düzeltmeyi bırakacağız. Yani çünkü düzeltecek bir düğümümüz kalmadı. Bu adam yaprak düğüm. Bir ilişki kuramıyoruz. Eğer ki sol düğümü varsa minimum indeks olarak solun indeksini atıyorum arkadaşlar. İlk, ilk if'im bu işi kontrol ediyor. Eğer ki buraya geçtiysek bu ne demektir? Kontrol ettiğim düğümün iki tane çocuğu var. Bu garanti. Burada da karşılaştırma yapıyorum. Bu düğümlerden hangisi küçük? Sol mu küçük, sağ mı büyük? Eğer ki sol küçükse minimum indeks sol olarak alınıyor. Eğer ki sağ küçükse minimum indeks sağ olarak alınıyor. Ben artık bu if'ler bittikten sonra en küçük çocuğun adresini, indeksini biliyorum. Şimdi asıl düğümle karşılaştıracağım. Bakın veri min ile, yani en küçük çocuğun indeksiyle asıl veriyi karşılaştırıyorum. Eğer ki minimumla gösterilenin, yani çocuğun verisi kontrol ettiğim düğümün verisinden küçükse bu ne demektir? Yer değiştirmesi gerek. Burada otuz beş ile sekiz oluyor bu. Klasik yer değiştirme fonksiyonumu yazıyorum. Eğer ki bir yer değiştirme yaptıysam bu ne demektir? Yeni çocuklarıyla da karşılaştırmam lazım. Heapify down'u tekrardan çağıracağım. Bu sefer otuz beşin yeni indeksi için çağıracağım. Yani min için. Fonksiyon tekrardan çağrılıyor arkadaşlar. bir için. Yine aynı fonksiyon içerisine giriyorum. Sağ ve sol çocuğun indekslerini buldum. Sağ çocuğu var, sol çocuğu da var. Çünkü ikisi de eleman sayısından küçük. Else'in içerisine giriyorum. Yine arkadaşlar ne yapıyoruz? Yine bir karşılaştırma yapıyoruz solla sağ arasında. Yani on üç ile dokuz arasında. Hangisi küçük arkadaşlar? dokuz, yani sağ düğüm. dört ile karşılaştırma yaptık. Yani min içerisinde artık dört var arkadaşlar. Minimum indeksi bulduk. Daha sonra karşılaştırıyorum. otuz beş ile dokuzu karşılaştıracağım. otuz beş dokuzdan küçük mü? Evet, küçük.
Yerlerini değiştiriyorum. Bir defa daha çağırıyorum Heapify down'u arkadaşlar. Bu sefer kim için çağrılacak? Min için, yani dört için çağrılacak. Heapify down dört için girdim arkadaşlar. Sol ve sağ düğümlerinin indekslerini alıyorum. Tabi burada bir sıkıntı var. Nedir? Çünkü sağ düğümün indeksi eleman sayısından büyük. Ayrıca sol düğümün indeksi de eleman sayısından büyük. Bu ne demek? Hiçbir çocuğu yok demek. Artık Heapify down yapmama gerek yok. Fonksiyon geri dönecek arkadaşlar. Kime dönecek? Heapify down bire dönecek. Heapify down birde nerede çağrılmıştı? Tam bu satırda çağrılmıştı. Bu satır bittikten sonra artık Heapify down bir de biter. O da geri dönecek kime? Heapify down sıfıra dönecek arkadaşlar. O da tam bu noktada çağrılmıştı. Heapify down'un bu son satırındayız. Artık bu satır bittikten sonra Heapify down sıfırda bitecek. Geri dönecek kime? Çıkar fonksiyonu arkadaşlar. Çıkar fonksiyonu da nerede çağrılmıştı? Tam bu noktada çağrılmıştı arkadaşlar. Tabii şuradaki şeyleri silmem gerekiyor. Şurası return olacak ama önemli değil. <laughs> Burası return olacak arkadaşlar. Burası hatalı olmuş. Bu satırda olmayacak. Neyse. Bunu tekrardan yapmaya niyetim yok. Şu satır olmayacak, şu satırda olmayacak. Önceki serilerden kalmış. Yani ne oldu? Heapify down fonksiyonu arkadaşlar en başta ilk çağrıldığı noktaya döndü. Bu da bittikten sonra çıkar fonksiyonu bitecek arkadaşlar. Çıkartma işlemi de tamamlanmış oldu. Ağacımız tekrardan düzenli bir hale geldi arkadaşlar. İşte heap sort ağacındaki eleman ekleme, eleman çıkarmayı göstermiş oldum. Bir de arkadaşlar getir fonksiyonu olur. Hani e, en küçük elemanı getirme, o da çok basit, sıfırıncı elemanı getirirsiniz. Eğer ki varsa eleman sayısı bir ise minimum ilk elemanı getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Kodları inceleyebilirsiniz tabii. GitHub'da paylaştığım kodları. Oradan çok zorlayacağını sanmıyorum. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar. Hepinize iyi günler.